Evet, söylediğim gibi iki bin on bir senesinde neler yaşandı, sonrasında neler olacak? Hem biz altın, petrol, e, altın dolar açısından değerlendireceğiz hem de Avrupa olarak değerlendireceğiz. Hemen konumuza hoş geldiniz diyelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size de geçmiş, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Avrupa'da kış depresyonu var ya, bende de <laughs> grip depresyonu oldu bugün maalesef.
Sesiniz biraz
Üzüldüm Avrupa'ya.
ama hala o canlılığı koruyoruz.
Evet, koruyoruz ama işte böyle Avrupa'nın durumu beni de hasta etti <laughs> diyebilirim. E, hemen isterseniz grafiklerle başlayalım. Özellikle altın çok merak ediliyor biliyorsunuz iki bin on iki senesi içerisindeki en azından ilk çeyrekte, ilk yıl aylarda neler olacağına dair. E, bu grafikte biz neler görüyoruz hocam? Ki nitekim şuraya.
Evet, e, hatırlarsanız geçen haftalarda da e, bu grafiğin tabii ki biraz daha eskisini kullanmıştık ama daralan üçgen formasyonu kırdıktan iti-, kırdığı noktadan itibaren tutmanın e, çok zor olacağını söylemiştik.
Şu noktayı. Evet.
Yukarı doğru da bir hareket olabilirdi, aşağı doğru da ama altında aşağı doğru bir hareket söz konusu oldu. Buralarda artık bin beş yüz seksenler destek noktaları. Oradan biraz bin altı yüze doğru tekrar bir hareket görebiliriz.
Şuralar. Evet.
Bugün itibariyle bin altı yüz dörtlerde şu anda altın. Eğer buralarda da tutunamazsa altında aşağı doğru bir gidişin olmasını beklemek gerekiyor yatırımcılar açısından.
iki bin on iki senesi içerisinde. En azından teknik düzeltme babında bakıldığında aşağı yön nereler olabilir hocam?
Evet, evet kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben ilk tutunacak noktalar bin beş yüz seksen olarak görüyorum. Orada bir hareket tekrar bin altı yüze doğru olacaktır.
Burası.
Daha sonra da bin beş yüzler ve bin dört yüzlere doğru bir gidiş altına.
Hı hı. bin beş yüz yirmi bin dört yüz seksen gibi diyebiliyoruz.
Evet. bin dört yüzlere kadar geliş olacak.
bin dört yüzlere kadar gelebilir.
Evet.
Peki dolar?
Dikkat ederseniz ortalamayı da kırmış durumda zaten.
Evet, şu noktada da onu da söylemekte fayda var.
Evet.
Ortalamayı kırıp aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi.
Evet.
iki bin on iki senesinde altın yine takip edeceğimiz, ekonomi açısından takip edeceğimiz bir değer olacak. Ve <laughs> bir de yorum var, güvenli liman olarak artık dolar görülüyor diye.
Güvenli liman olarak görülüyor.
Böyle bir enteresan yorum da var.
İşte, işte yatırımcıları yönlendirme açısından çok farklı.
Dolara da bakalım ee, biz.
Hatırlarsanız bundan bir ay önce, iki ay kadar önce altın nereye gidecek, nereye gidecek diye tüm gazetelerde, ulusal basında, uluslararası basında haberler gördük. Oradan itibaren aslında altının e, tam taba, tavan yaptığını görüyoruz. Onun arkasından da hemen düşüşler geldi. bin dokuz yüz seksenleri yanılmıyorsam gördü ve geriye gidiş başladı.
Bu da Amerikan doları T L grafiği.
Evet, burada da e, uzun zamandır bir beklenti var. bir doksanı kırar mı kırmaz mı diye ama bir doksanın üzerinde Merkez Bankası'nın çok ciddi bir e, operasyonu oldu. Netice itibariyle
Ki biz bunu sizinle konuşmuştuk aslında ama siz haklı çıktınız.
evet <laughs> bir doksanda e, operasyonun başlatılması, müdahalenin başlatılmasıyla birlikte altında bugün bir seksen sekiz rakamlarını gördük.
<laughs>
E, ben hala şunu koruyorum e, Zeliha, düşüncem şu.
Dolarda evet bir seksen sekiz.
E, bence dolar yeterince değerlendi bu noktalarda. Eğer çok büyük belirsizlikler olmazsa, ve ülkemiz açısından sıkıntılar olmazsa, ki olma ihtimalini ben düşük görüyorum, bunu da vurgulamak lazım. Altında bir e, dolarda özür dilerim, bir altmış beşe yetmişe doğru bir gerilemenin mutlaka olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Dolarda. Tekrar gerileme olabilir. Hmm. iki bin on iki senesi içerisindeki beklentilerimizden bir tanesi de e, doların değer kaybedeceği.
Evet. Yani dolar yeterince değer kazandı zaten baktığımızda.
Hı hı. Avro'da değer kazanma olasılığı olur mu?
Avro'da biliyorsun Avrupa Birliği'ne bağlı. Eğer Avrupa Birliği hala içindeki bu sorunları çözemezse, ki e, sık sık <laughs> toplantı yapıyorlar, hep de yapmaya devam ediyorlar.
Ocak otuzda var, evet.
E, bir de Şubat'ta var değil mi toplantı, öyle hatırlıyorum.
Tabii her ay bir defa toplanacaklarmış.
Evet. E, netice itibariyle eğer bu toplantılardan bir sonuç alınamazsa şunu görme imkanımız var.
Hı hı.
Dolar tekrar Euro karşısında değer kazanacak. Euro da Türk lirası karşısında mutlaka değer kaybedecektir diye düşünüyorum.
Peki hisse senedi grafiğine de bir bakalım. Ee, orada neler görüyoruz? Sonra Avrupa'ya geçeceğiz. Avrupa'daki ekonomilere. Burada e, İ M K B beyaz olan alttaki gelişmekte olan ülkelerin ortalaması burada.
Evet.
Üstteki sarı çizgiyle ifade ediliyor. Değil mi?
Evet, Kasım ayı içerisinde hatırlarsan İ M K B gelişmekte olan ülkelere göre daha fazla bir değer kaybına neden oluşturdu.
Şurada. Hızlı düşmüştü. Evet. Olmuştu.
Ama ondan sonra baktığımızda gelişmekte olan ülkelerin endeksi, endeksleriyle beraber hareket etmekte.
Hı, paralel gidiyor.
Niye bu grafiği önemsiyoruz?
Hı hı.
Ee, gelişmekte olan ülkelerden ayrışmadığımızı gösterme anlamında çok önemli.
Bir dönem ayrışmışız tabii. Orada gelişmekte olan ülkeler Türkiye'de e, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası beyaz çizgi olan e, iki bin on bir dokuzuncu ayda bir ayrışma vardı pozitif yönde ama şimdi paralel gidiyor.
Çok ayrıştık tabii ki. Evet, burada da negatif bir ayrışma olmuştu ama şu anda e, birlikte hareket ettiğini görüyoruz.
Evet.
Bu ülkemiz açısından da önemli bir olay.
Olumlu.
Ayrıca İ M K B'nin fazla değerli olmadığını da bir göstergesi olarak sunabiliriz.
Evet, hükümetlerin borç ve fazlalarını gösteren diğer grafiğimize geleceğiz. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on arasındaki grafik şu an görüyorsunuz. Burada Avrupa Birliği, Avrupa Bölgesi, Almanya, İrlanda, Yunanistan, İspanya, Fransa, İtalya, Portekiz ve İngiltere var. Tabii e, renkli ama bizim özellikle hocamızın e, zannediyorum buraya daha çok dikkat çekeceksiniz.
Evet, burada e, geçen haftalardan hatırlarsanız Yunanistan'ın zaten yüksek bir borçlanma oranına gittiğini ve bu anlamda da en üstte Yunanistan'ı görüyoruz.
Evet, üstteki beyaz.
Arkasından da Almanya değil mi?
Almanya, evet.
Almanya'nın borcu, ama Almanya'nın üretim gücünün yüksek olması bu borçlarını çevirebilmesine olanak sağlıyor. Fakat Yunanistan'da ne yazık ki üretim gücü KOBİ sayısı açısından da bakmıştık geçen hafta itibariyle ciddi bir düşüş var.
Evet.
Bu nedenle e, Avrupa Birliği'nde yükselen bir borçluluğun hala tehlike oluşturduğunu e, net olarak ifade etmekte fayda var. Ama evet, e, bir sonraki grafiklerde göreceğiz izleyicilerimizle beraber Almanya ve Fransa'nın nasıl ayrıştığını, yüksek borçlu olmasına rağmen nasıl kendilerini kurtardığını da birazdan göreceğiz diye düşünüyorum.
Borç krizi devam edecek. Evet. Diğer grafiğimize KOBİ'lere geçelim. Biz bir önceki yayında da bu KOBİ'lerin sayısını vermiştik. iki bin iki yüz temel bazlı grafik bu. Onu da aktaralım. Yine aynı şekilde Fransa, Almanya, Yunanistan, İrlanda diye devam ediyoruz. En üstteki Fransa olsa gerek.
Evet, Burada aslında dikkat etmemiz gereken bir şey var. E, temel olarak KOBİ'ler bir ülkenin e, krizlerdeki esnekliğini gösterir. Yani krizlere karşı evet ne kadar dayanık, subap gibi görebilirsiniz.
Tabii küçük ve orta boy işletmeler, o da daha subap. Evet.
Bir de dayanıklılık açısından hı hı. çok önemlidir. Üretim gücünü de gösterir. Bakın bu yıldan itibaren, buradan itibaren iki bin iki yılından itibaren Fransa'da çok yüksek bir artış var KOBİ sayısında.
KOBİ'lerde. Evet.
İlginç değil mi?
Evet.
Almanya'da yine artış var ama diğer ülkelere baktığımızda ciddi bir düşüş var. Hı hı. En fazla düşen ülke de Yunanistan.
Evet.
Öyle değil mi? Arkasından İtalya, onun arkasından da İspanya. Çok ilginç değil mi?
Şurada. Evet, evet. Yani üretim üretimlerinden çekiliyorlar ve dolayısıyla aslında üretimle krizin nasıl birbirine paralel olduğunu görüyoruz.
Yani bu ne? İnsanların insanların bireysel faaliyetler de dahil olmak üzere yavaş yavaş çıktıklarını görüyoruz.
<clears throat> İstihdamın.
Bu doğrudan istihdamı da etkiliyor.
Evet. Tabii.
Bu doğrudan üretim gücünü de etkiliyor. Bu doğrudan ihracatı da etkileyen ana unsurlardan birisi. İşte bakın İtalya, İspanya ve Yunanistan bu bağlamda ne yaptılar? En büyük krizi yaşayan ülkeler olarak karşımıza çıktı.
KOBİ sayılarını azaltan. Bu grafiğe baktığımızda görünüyor zaten ki net.
Ve bir başka sonuç daha var burada.
Evet.
O da şu: Almanya ve Fransa'da Avrupa'nın hep söylediğimiz bir söz, üretim merkezi haline dönüşüyorlar.
Amaç da bu muydu acaba diye soruyor insan.
Ve evet, kesinlikle.
<laughs> Sanayi üretimlerine bakacağız yıllık bazda hemen e, sanayi üretim endeksleri yine aynı ülkelerden bahsediyoruz. Ciddi bir iki bin dokuz senesinde sanayi üretiminde bütün ülkelerde düşüş var. Ancak e, baktığımızda evet, evet.
Yine baktığımızda Almanya değil mi? Yine üstte, Fransa yine üstte olarak yer alıyor.
Hı hı.
Bu da bir önceki söylediklerimizin hepsini destekler nitelikte bir grafik.
Teyit ediyor.
Sanayi üretim endeksi de oralarda artıyor. Ama burada şunu da söyleyelim isterseniz Elihan. Bakınız e, bu sanayi üretim endeksleri iki bin dokuzdan itibaren ciddi bir sıçrama göstermiş değil mi?
Evet, evet şuraya kadar yükseldi.
Evet, ciddi bir sıçrama.
En fazla Almanya'da var.
Evet, Yunanistan'da en düşüklerden birisi.
Evet, evet.
Fakat burada önemli olan bir şey var. Kriz kriz diyoruz ama üretim endekslerinde de hep yükselme var.
Evet.
Bunu da gözden kaçırmayalım. Bu da neyi gösteriyor? Acaba yavaş yavaş krizden çıkışın işaretleri de gelmeye başladı mı diye hmm. bir soruya cevap verebilir diye düşünüyorum.
Mark Mobius'un dediği gibi acaba iki bin on iki senesinin ikinci yarısından sonra biraz daha rahatlama görülecek mi ki Amerika'da var azıcık.
Muhtemelen. Evet.
Peki ülkelere göre gayri safi yurt içi hasıla e, grafiğine de bakalım. Son üç grafiğimiz kaldı çünkü. Ülkelere göre gayri safi yurt içi hasıla en üstteki Almanya.
Evet.
Evet. Ee, İngiltere ama ciddi bir düşüş görünüyor.
Ciddi bir düşüş var.
Fransa,
Fransa e, bakın trendini devam ettiriyor. Peki.
Almanya, Fransa aynı trend.
Trend.
İngiltere burada. Bu arada son beş dakikamız varmış, onu da uyardılar.
Peki.
Hızlı hızlı geçelim isterseniz.
İtalya'da biliyorsunuz dördüncü sırada krize giren ülkelerin de altlarda olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Görüyoruz.
Bu da çok önemli.
Gayri safi yurt içi hasılanın diğer grafiğine de geçelim. Ee, evet, burada da Avrupa Birliği ve Avro bölgesini görmekteyiz. Ee, Avro bölgesi alttaki, üstteki de Avrupa Birliği.
Bu da trendlerin birlikte yürüdüğünü gösteriyor. E, netice itibariyle Avrupa bölgesindeki bir ülkenin Euro bölgesine girdiğinde düşündüğümüzde birlikte gayri safi milli hasılada bir yükseliş, yurt içi hasılada yükseliş olduğu görülüyor ki Bu da artık yavaş yavaş bu ülkelerin kendilerini toparlamaya başladıklarının bir göstergesi olabilir diye düşünüyorum.
Ve e, bir diğer grafiğimize geçelim. Fransa, bu da e, özellikle son <laughs> günlerde tartıştığımız Fransa, boykot, ihracat vesaire, onun bir grafiği olsa gerek. Burayı işaretlemişsiniz siz iki bin altı senesi.
Şimdi evet, evet. Bu grafiği niye koyduk?
Evet.
E, son günlerde e, Fransa ile yaşadığımız sorunlara binaen hep ifade edilen bir şey var. Fransa'ya boykot olmalı mı? E, boykot olursa ne noktalara gelir? Hatırlarsanız iki bin altı yılında Fransa ile buna benzer bir olay yaşadık. Ermeni soykırımı kabul edilmişti. Sözde Ermeni soykırımı kabul edilmişti. Bu tarihte bakınız Fransa'ya hem ithalat hem de ihracat rakamlarımızda ciddi bir düşüş var.
Düşüş var. Evet.
iki bin altı yılından bahsediyorum.
Hı hı.
Bu yaklaşık dört milyar dolarlık bir düşüş. Bu tabii devletin desteklediği, daha doğrusu hükümetin desteklediği anlamında söylemiyorum. Vatandaşın kendi haline bıraktığımız zaman yaptığı bir hareket. Yani yaklaşık dört milyar beş milyar dolarlık bir boykot söz konusu olmuş. Peki bugünden itibaren böyle bir boykot olursa aynı izler görülebilir mi? O soruya da cevap vermek lazım. Muhtemelen yine vatandaş kendi başına bir harekete girerse vatandaşımız bu şekilde bir düşüşün olmasını beklemek gerekir diye düşünüyorum. Fakat burada bazı tehlikelerimiz de yok da değil. Bizim de üretim yapabilmemiz için bazı malları almamız gerekiyor. Bu da atlanmamalı.
Yapacak bir şey yok. Evet, grafiklerimiz bu kadardı. Bir haberimiz var sırada, hemen ona geçelim. Evet, kriz dünyanın dört bir yanında bilindiği gibi grevlere ve protestolara neden oluyor. Hemen haberimizi izliyoruz.
Dünyayı etkisi altına alan ve halen bir çözüm bulunamayan kriz sosyal rahatsızlıklara neden olmaya devam ediyor. Gelişmiş ekonomilerde halk finans kesiminin yaşadığı başarısızlığın yükünün çalışan kesimin omuzlarına yüklendiğine inanıyor. Gelişmekte olan ülkelerde ise gelir dağılımındaki bozulma gözle görülür bir şekilde artıyor. Amerika'da Wall Street'i işgal et eylemleriyle Eylül ayından bu yana başlayan süreç devam ediyor. Bu süreç dünyanın pek çok ülkesinde düzenlenen eylemlerle destek buluyor. İngiltere'de geçtiğimiz günlerde sayıları yüz bini aşan öğrenciler sokaklara dökülerek eğitim harçlarına yapılan zamları protesto ettiler. Ülkede kamu çalışanları da zaman zaman greve giderek ücret ve emeklilik politikalarında değişikliklere yönelik itirazlarını dile getiriyor. Grevler konusunda en yakın örnekse Perşembe günü Belçika'da yaşandı. Belçika'da kamu çalışanları yeni hükümetin emekli maaşlarında yapmayı planladığı indirime karşı greve gittiler. Perşembe günü yaşanan grev Brüksel'de otobüs ve yeraltı treni ulaşımının durmasına neden oldu. Öte yandan Fransa'da hava taşımacılığında güvenlik görevlilerinin geçen hafta başladığı grevler halen sürüyor. Şili'de Nisan ayından bu yana protestolar sürerken benzer eylemler Güney Amerika'nın bir diğer ülkesine, Brezilya'ya da sıçramaya başlıyor.
Evet, son bir buçuk dakikamız, bir dakikamız diyebiliriz. Avrupa'da bankacılık sektöründe iki bin on ikide beklentiniz ne? Kısaca alayım mı?
Şimdi çok kısa dedin, bir dakika dedin. E, hemen e, özetleyeyim ben de o zaman.
Soru uzun.
E, Avrupa'da e, son beş yüz milyarlık bir aktarım oldu biliyorsun. E, bir finansman kolaylığı sağlandı. Bu anlamda eğer destekler biraz daha devam ederse, para genişletici önlemler devam ederse Avrupa Birliği'ndeki bankaların aynen Birleşik Devletler'de olduğu gibi kendilerini yavaş yavaş kurtarabileceklerini söylemekte fayda var. Ama bunu mutlaka ülkelerin de desteklemesi gerekiyor, sıkı bir bütçe politikası uygulayarak.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Ee, bir sonraki sizinle programımız tabii ki Ocak ayında <laughs> olacak, yeni yılın ilk e, pazartesinde. Biz hemen rakamlara da bakalım, alternatif piyasalara. Altınla başlayalım. Az önce hocamızla da konuştuk. bin altı yüz dört ons dolarda işlemlerine devam ediyor. Petrol yüz yedi nokta doksan sekiz, avro dolar bir otuz yetmiş dolar, Japon yeni yetmiş yedi nokta doksan iki seviyesinde. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Yarın Vakıfbank Yönetim Kurulu üyesi İsmail Alptekin, Alptekin'le bankaları Avrupa'yı iki bin on iki iki bin on biri konuşacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.